Merhaba. Profesör Doktor Ahmet Akgündüz'le gerek iktidara bakış, iktidarın politikalarına bakış, Erdoğan'la ilişkiler, Erdoğan'a bakış, gerek Risale-i Nur'un Diyanet tekeline verilmek istenmesi, gerekse on beş yirmi Temmuz sürecinde yapılan hukuksuzluklar konularında farklı düşündüğümüz malum. Ama bu farklılıkların son aşamada en azından bazı konularda yavaş yavaş azalma işaretleri vermeye başladığını ve Akgündüz'ün özellikle Risale-i Nur ve Diyanet ile on beş yirmi Temmuz sürecinde devam etmekte olan haksızlıklar konusunda bize yakın bir duruş sergileme işaretleri vermeye başladığını görüyoruz. Bunu son dönemde otuz bir Mart seçimlerinin sonuçlarını değerlendirdiği ve bu değerlendirmeyi Erdoğan'a ilettiği mesajlarında görüyoruz. Bunların bir kısmını geçtiğimiz günlerde köşe yazımızda da aktarmıştık. Buradan da yayın konusu yapmakta fayda gördük. Evet, Akgündüz bu mesajında Erdoğan'a seçim mağlubiyetinin, mahalli seçimlerdeki mağlubiyetin külli ve cüz'i sebeplerini tek tek sıralamış ve külli sebeplerden birini şöyle ifade etmiş. Risale-i Nur'un Diyanet tarafından basımının durdurulması, hatta yer yer yasak muamelesine tabi tutulması. Ve diyor ki bazı il müftüleri Diyanet'in bastığı nurları bile camilerden kaldırma talimatı vermeye başlamış durumda. Zaten çoğu camiye konulmamıştı ama konulduğu camilerden de kaldırılma talimatı verildiğini biz söylemiyoruz, Akgündüz söylüyor. İlahiyat ve hatta bazı dini mahfillerde nurların aleyhinde konuşanlar çoğaldı. Risale-i Nur'ların Diyanet eliyle basılması sizin için büyük bir şerefti ve bahtiyarlıktı. Ama durdunuz. Diyanet İşleri Başkanı elinde Asay Musa ile, mahalli seçimden önce gündeme gelmiş ve basılmıştı, elinde Asay Musa ile basmaya devam ediyoruz dese de doğruları konuşmuyor. Kendisiyle uzun müzakerelerde bulundum. Dedim ki şualar ve lemaları neden basmıyorsunuz? Sustu. Eğer beni tekzip etmek istiyorsanız bu iki kitabı da basınız. Şualar ve lemalar. Bunlar şu ana kadar basılmayan eserlerden, başka basılmayan eserler de var. Ama Akgündüz özellikle bunların tamamlanması gerektiğini ifade ediyor.
Ve devam ediyor. Her ne kadar açıktan beyan edilmese de nurların başta Diyanet camileri olmak üzere resmi dairelere konulmaması ile alakalı bir yasaklama var. Diyanet İşleri Başkanı'nın yok iddiasını çevir kaz yanmasın cinsinden söylenmiş söz olarak kabul ediyorum. Çermik Kaymakamı bir hanımefendinin resmen gönderdiği yazı. Bunlar herhalde kendisinde var ve bahsediyor. İzmir'deki bir doktor kardeşimize başhekimin söyledikleri, üst makamda bulunan şahsiyetlerin bana ifadeleri bunu ispat ediyor. İstisnalar kaideyi bozmaz. Neden mesela Şehzadebaşı Camii'nden Diyanet'in bastığı nurlar kaldırıldı, araştırınız. Adres de veriyor Şehzadebaşı Camii. Ve devam ediyor. Diyanet ve bazı ilahiyatlarda modernist ve reformist görüşler, çevrenizdeki Kemalistler ve bazı ahlaksızlar sizi manen mahveder. Son Diyanet raporu bunun müşahhas delilidir. Ki biz bunu da çok üzerinde durarak, altını çizerek e, konu ettik. Gerek yazılarımızda gerek yayınlarımızda. Ve Diyanet'in adıyla çıkan bu raporun Perinçek'in gazetesinde dizi yazı olarak yayınlanması ve yine Perinçek'in yayınevi tarafından kitaplaştırılmış olması zaten meseleyi yeterince izah ediyor. Ve ondan bahsediyor Profesör Gündüz. Diyor ki son Diyanet raporu yalan ve iftiralarla dolu. Bu raporun ceremesini sizler çekiyorsunuz. Tam bir istihbarat raporu ama Diyanet'in adına yayınlanmış ve Diyanet'te bununla ilgili bugüne kadar herhangi bir resmi açıklama, tekzip, yalanlama yapmadı. Ve Ahmet Bey diyor ki Ulema-i Su grubuna dahil ilahiyat profları ve bütün ipini koparmışlar, nurlara hücum ediyorlar. Ulema-i Su, Hazreti Ali'nin ahir zamanda çıkacağını haber verdiği, dünya menfaati için dini tahrif eden, dinden taviz veren e, alimleri kastediyor. Ve devam ediyor. Bu mağduriyetlerle ilgili e, ifadeleri var. E, onlar da çok enteresan. Gecikmiş de olsa çok önemli aslında. Sadece ByLock programı bulunan yahut Asya Finans'a para yatıran ve daha ileri giderek Gülen kurumlarıyla ilişkisi olanları, Yargıtay'ın ve bazı mahkemelerin telkini ve ifadesiyle iltisakı olanları terörist kabul ederek her türlü zulmün işlenmesine sebep oldunuz.
Bunu ifade etmiş olması hakikaten önemli. Çünkü bu zamana kadar bu süreçte bu yapılanlarla ilgili çok incitici ifadeleri de olmuştu Akgündüz'ün. Ama şimdi diyor ki öyle önünüze geleni terörist kabul ederek her türlü zulmün işlenmesine sebep oldunuz. Hatta Yeni Asya'dan da bahsediyor devamında. Yeni Asya ekibini dahi sadece size muhalif olduklarından dolayı aynı safta mütalaa ettiniz. Daha evvel de Facebook hesabında Yeni Asya her ne kadar size muhalif olsa da onları başka şekilde değerlendirmeyin. Onlar samimidir ve size olan muhalefetlerinden dolayı onlara düşmanlık etmeyin ve mağdur etmeyin şeklinde tavsiyeleri olduğunu da biliyoruz Akgündüz'ün. Ve burada da diyor ki Yeni Asya ekibini dahi sadece size muhalif olduklarından dolayı aynı safta mütalaa ettiniz. Size siyaseten muhalefet etmek insanı ne vatandaşlıktan çıkarır, ne terörist yapar ve ne de devlete isyan demektir. Bundan sonrası da ilginç. Size darbeden sonra takdim ettiğim beş yüz yirmi altı kişilik Nur talebelerinden, mağdur Nur talebelerinden sadece yüz elli kadarı sizin de yardımınızla mazlumiyetten kurtarıldı. beş yüz yirmi altı kişi. Öbür tarafta on binlerce insan var. Onlar ayrı bir fasıl. Ama onlar için de diyor ki her türlü zulmün işlenmesine sebep oldunuz. Nihayet söylüyor bunu. Ve devamında diyor ki Bediüzzaman'ın seksen yaşındaki bir talebesi aylarca hapislerde çürüdü ve çıkar çıkmaz vefat etti. Topal Hafız'ı kastediyor. Ve şu ifade de Akgündüz'e ait. Nur talebelerine sahip çıkmayan milletvekilleri de, bakanlar da, Cumhurbaşkanı da manen mesuldür, sorumludur. Nur talebelerine sahip çıkmayan, daha doğrusu daha e, esas e, söylenmesi gereken şey, mazlumlara, mağdurlara, hiçbir suçu, hiçbir kabahati olmadığı halde zulme uğrayan insanlara sahip çıkmayan herkes, başta Cumhurbaşkanı olmak üzere manen mesuldür ve bu mesuliyet ağırlaşarak, katlanarak devam ediyor. Ve Akgündüz'ün gelinen aşamada her ne kadar Erdoğan'a iltifatları, desteği devam ediyor olsa da hala bütün bunlara rağmen bu uyarıları da yapmış olması önemli ve bu noktalardaki yapılanlardan dolayı seçim mağlubiyetinin külli sebeplerinden biri olarak bunu ifade etmiş olması da manidar. Evet, bu yayınımızda bunları da aktarmış olduk. İnşallah bunlar bu zulümlerin bitmesine geç de olsa katkıda bulunacak ifadeler olarak netice verir ve hatadan dönmek fazilettir.
Bu açıdan da değerlendirmek gerekir. Temennimiz bütün bu hukuksuzlukların, zulümlerin, keyfiliklerin sona ermesi ve mağduriyetlerin bitmesi.